Evet beyler, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün oyuna hareketli emoji gelmiş. Sprey yani. Headshot diyor. Abi çok güzel ya. Bu gelmiş. Bir tane daha var. Bir de çöp kovası var. Onu da size göstereyim. Bir saniye. Bu arada 50.000 bir de Zayra'da alabiliyorsunuz 300 Zay'a. Sıkıntı yok. Hemen oyunu başlatıyorum. Devam ediyorum. Size de bu spreyi göstereyim. Evet beyler.
Zula kazandı.
Bu arada arkadaşlar her gün canlı yayınlarımız oluyor. Bol bol Zula pasta atıyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
İlk 3'e girenlere silah da atıyorum ve Zula pas çekilişlerimiz devam ediyor. Bu da çöp kovası. Abici. Zula neler yapıyorsun Zula? Zula. Of be. Gördün mü abi? Efsane. Beyler bu arada Dark Milner kanalımız 10K'ya doğru gidiyor. 10K'da birbirinden güzel çekilişlerimiz devam edecek. 10K'ya özel hesap çekilişimiz olacak. Efsane bol sınırsızlığı artı 7'li. 10 numara 5 yıldız hesap çekilişimiz olacak. Araboğlu Arap'ın çocuğu diyor. Evet aşkolar, video çekiyoruz. Araboğlu Arap. Yeni animasyon süper ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bakayım animasyon tahtanın üzerinde gözükecek mi? Oo abi mükemmel değil mi ya? Beyler vallahi ZP'nizi biriktirin alın derim yani. 10 numara 5 yıldız. Bu arada arkadaşlar hem canlı yayında hem de kısa bir video yapacağım. Videoya bol bol like atın ki videoların devamı gelsin. Videoyu da bugün yayınlarız inşallah. Ölmezsek kalırsak eğer. Of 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 of. DM Hazen bizi vuruyor. İkili bomba atarım. Beyler ilk üçe girenlere ne istiyorsa atıyorum. Silah, ekstra. Hatta bu çöpü de atacaktım da gönderilmiyor ya. Vallahi bu gönderirse bunu atardım. Çok güzel olmuş ya. Çok güzel 10 numara 5 yıldız bir Zula'dan performans geldi.
Millet hepsi haho diyor.
Araboğlu Arap'ın attığı bombaya bak abi. O kadar bol bol Zula pas, bol bol silah, bol bol hediye. 10K'da hesap çekilişi olacak. Onda videosunu yakın zamanda atarım. 10.000'i geçelim böyle 10.100, 10.200 falan olunca atarız. Bugün arkadaşlar karne hediyesi sizlere Zula Pas, yayınlara katılın. Kanal bildirimlerini açın. Arap DC'deyim diyor. Arap şarkı söyleyeceğim oğlum, ona göre girelim. Spreyler efsane olmuş Zula'ya buradan teşekkürlerimizi iletelim abi. Oyun bayağı bir kendini geliştirdi. Bakalım daha iyi yerlere gelecek inşallah.
Şavo sınıfta kaldım diyor, nasıl? Performansın süper. Onur belgesi aldım nasıl? 10 numara 5 yıldız. <laughs> Patates diyor sınıfta kaldım babam beni dövdü.
Zula kazandı.
İyi dövmüş, başka bir şey yapmasın da patates.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler bu arada ark dürbün çıkardım. Ark dürbün kullanan var mı? Of, fişek gibi dürbün ha. Seni atacağım poşete yazık. O neydi lan? Serdar Ortaç'ın bir şarkısı vardı.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Bu şey sprey yapıştırdığımda o şarkı çalsa nasıl olur?
Seni çöpe atacağım, poşete yazık.
Seni çöpe atacağım poşete yazık.
Seni çöpe atacağım, poşete yazık.
Karşı rakibe böyle bir şey mi söylüyor acaba bu emoji? Lan bir kapı gel be. Lan bir kapı gel be. Lan birader bir kapı gel birader. Seni çöpe atacağım poşete yazık. Arap ol Arap'ın çocuğu. <laughs> Neredesin Arap, gel. Yanlış yere attık. Kimse yok burada. Evet süper. Hop.
Keskin nişancı.
<laughs> Oğlum o nasıl bir vuruş lan öyle? Aklımız gitti.
Bir kişi kaldı.
Buraya yapıştıralım.
Zula kazandı.
Seni çöpe atacağım. Poşete yazık. Gladio takımına sesleniyorum buradan. Gençler videoyu burada sonlandırayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Güzel spreyler gelmiş. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Zula kazandı.
Görüşürüz. Bay bay.